Evet arkadaşlar. Bugün dün mor challenge'ımızda bunları almıştım. Şimdi de hadi o zaman başlayalım.
Evet, biz şimdi dün mor oje seçiminde bir sürü ojeler almıştık. Eylül ojelerden bunu seçti. Sticker seçti. Oje sticker'ı, bir de yüzüne sürmelik bir jel seçti. Şimdi biz bu ojeleri Eylül'e süreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Başlayalım mı Eylül?
Başlayalım.
Hadi bakalım o zaman.
İlk ben oje seçiyorum. Şimdi bundan
Sen hangisini? Mor vardı zaten. Dün biz biliyorsunuz ki mor oje challenge yapmıştık. Şimdi Eylül bakalım hangisini sürmemizi isteyecek.
şöyle.
Ay, bakar mısınız arkadaşlar şuna? Eylül çok iyi bir seçim yapmamış mı sizce? Bu da onun üçlü set olduğu için onun içinden çıktı. Bir de bu da bir mor tonu.
Tamam.
Bu da bir parlak. Bir de şöyle çok güzel tırnak stickerlarını seçti Eylül.
Anne.
Hadi bakalım.
Ben seçiyorum.
Sen seç Eylül'üm.
Bundan.
Bundan başlayalım dedik biz. Eylül'ün tırnağına bunu süreceğiz. Eylül bence şöyle yapalım. Bir ellerini bana verir misin? Şimdi arkadaşlar bunlardan sürelim diyorum. Bundan sürelim. Bir tane şuraya da bundan sürelim. Sonra da sticker yapıştıralım. Olur mu Eylül'cüğüm?
Olur.
Hadi o zaman yavaş yavaş biz başlayalım.
Evet, başlıyoruz. Çok güzel görünüyor.
Şöyle birazcık parmaklarını kıvırsana anneciğim. Vay.
Arkadaşlar çok güzel. Bir bakalım miyim?
Simli. Hı?
Vay canına.
Buraya sürmüyorum Eylül.
Tamam.
Buraya
Çok güzel.
sadeden süreceğiz. Dün mor oje seçimimiz nasıl gitti Eylül?
Çok güzel gitti.
Çok güzel ojeler bulduk değil mi?
Evet. Hem bu ojelere bayıldım ben.
Çok mor oje varmış, bayağı varmış. Biz bayağı bir gratis'te.
Arkadaşlar ben buna bayıldım, bayıldım ya.
Eylül en çok bunu sevdi.
Çok güzel.
Biz de bunu aldık.
Şöyle annem yapıyor.
Tamam. Şimdi Eylül'cüğüm bu elini bir yere değdirme, olur mu? Diğer elini ver bana.
Var mı?
Eylül bu şeffafmış. Üzerinde simler varmış. Bu yüz jelleri oluyor ya arkadaşlar, yüze sürülen sim.
Arkadaşlar aslında bu şeffafmış. Sonra da üstüne böyle böyle pırıl pullar sürmüşler.
Ay buna sürmeyeceğim. Evet.
Öyle.
Aynen öyle. Şunu da sür.
Dün bizim sepetimiz mordu, ojelerimiz mordu. Çok güzel bir mor oje challenge yaptık. İzlemediyseniz lütfen izleyin.
Evet. Şimdi annem.
Eylül'cüm dur bakalım şöyle bunu bir kıvır anneciğim.
Evet annem bunları da bitirdi. Hep burada. Burada. Şu parmak.
<laughs> Vay Eylül. Bu bayağı bir güzel bir mormuş yalnız ha.
<gasps> Vay canına.
Bakın arkadaşlar.
Güzel.
Pırıl pırıl parlıyor Eylül'ün eli.
Çok güzel oldu.
Eylül bence bir kat daha sürelim. Ne dersin? O şeffaf olandan.
Bence.
Ver bu elinde.
Tamam. Evet annem sürüyor buraya da. Arkadaşlar sürdüm.
Evet. Bizim mor oje sürme işlemimiz şu an bitti. Ama ben bir kat daha sürmek istiyorum Eylül.
Tamam.
Ne diyorsun?
Olur.
Bir kat daha.
Tamam.
Belki şu şeffaflar daha belli olur.
Tamam. O zaman ben açıyorum.
Sen onu, ama sen bence ellerini bozma lütfen.
Açamıyorum.
Bakın ya şuna bakın. Çok güzel.
Evet arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Bir kat daha. Haydi bakalım hızlıca bir kat daha sürelim. Çok sevdim ben bu ojeyi ya. Ay olsun sürmeyecektim Eylül. <laughs> Az kalsın onu sürüyordum.
Ben nereye bakmaktan <clears throat> yanlış hatırladım.
Evet.
Çok güzel oluyor ya. Ben gerçekten çok beğendim yani arkadaşlar. Siz de bu ojeyi almanız gerek.
Ben mor çok seviyorum.
Ben
Mor çok güzel bir renk. Şöyle bir elini bir kıvırır mısınız Eylül Hanımcığım? Ay çok güzel. Pırıl pırıl.
böyle unuttum.
Yine buraya sürmeyelim de. Şöyle parmağınızı kıvırınız Eylül Hanımcığım. Çok güzel ojeler. Minicik Eylül senin gibi.
Evet ya minicik minicik. Benim bir tane böyle mavi bir ojem vardı.
Ay onu sürmeyecektim.
O da aynı küçücük değil mi?
Evet, güzel oluyor bu minik ojeler. Pratik oluyor. Çantada çok rahat taşınıyor.
Küçücük küçücük. Tam küçücük.
O da bir mor tonu olsaydı değil mi Eylül?
Tam benim gibi bir küçücük. Evet keşke bu da böyle olsaydı.
Evet. Baş parmağımızı alalım.
Ve son parmak.
Biraz kıvıralım.
Son parmak arkadaşlar. Evet.
Şimdi.
Bitti.
Evet Eylül'cüğüm.
Çok güzel.
Bir gösteriniz ellerinizi. Çok güzel.
Ben kurutucumu aldım.
Evet Eylül oje kurutucusunu getirdi. Çok iyi bir fikir Eylül. Ben onu unutmuştum.
Ben şimdi kurutuyorum.
Çok iyi fikir anneciğim.
Biraz uzun sürebilir.
Panda Eylül'ün ojelerini kurutuyor şu an.
Şu ortaya tıklayınca açılıyor.
Evet. Pandaya bak ya. Ne nefesini harcadı senin ojelerini kurutacak diye Eylül.
Bakın ağzı açık.
Çok yoruldu panda.
Çok yoruldum.
<laughs> Hadi pandacığım.
Arkadaşlar bunlar da kurumuş. Hava o kadar sıcak ki kurumuş o yüzden. Buna gerek kalmadı. Şunu koyalım.
Kalmadı mı? İyi hadi bakalım. O zaman Eylül stickerları açalım mı?
Hadi. Açalım. Ben açayım şuradan.
Hadi aç bakalım.
Açtım. Şimdi çıkartalım.
Bir de arkadaşlara bir şöyle bir yakından gösterelim mi? Hangi stickerlar var? Morlar. Evet. Çok güzel.
Evet, çıkarttım.
Bir alabilir miyim? Bir bakacağım Eylül'cüğüm.
Şimdi jelatinli.
Bir saniye anneciğim. Ha tamam, bunlar sticker gibiymiş. Tamam hadi bakalım. Bence sen bir seç.
Jelatin.
Hangisini istiyorsun?
Ben seçiyorum.
Sen bana seç, bana söyle.
Bence mora uygun bu çiçek.
Bakayım.
<laughs>
Şunu dedi Eylül. Şuradan göstereyim ben size. Şu çiçek mi dedin?
Evet.
Eylül şuradaki kiraz da çok güzel.
Bakayım.
Ay çok güzel şeyler var.
Aa, çok güzel.
Evet Eylül gülü seçti. Bakın. Çok tatlı bir gül.
Ay, şuraya seçiyorum.
Eylül'cüm bence evet, ben de öyle düşünmüştüm. Şu elini kaldırır mısın canım benim? Hı. Ortasına yapıştırıyorum. Tırnağım ufak ya. Ay <laughs> Eylül. Eylül çok güzel oldu.
Bakayım. Çok güzel.
Biraz bastır ama olur mu?
Çok güzel oldu. Ben şimdi şunu istiyorum.
Aa, bir tane daha gül var.
O gülü ben o gülü başka bir zamana saklayacağım. Ben bir de şu küçük kalbi istiyorum.
Çok güzel. Çok minik.
Onu da bu yine mor parmağıma. Sonra da bunları sileceğiz.
Ay.
Bunlar parmak bitince buraya.
Alayım.
Anne o kadar ellerim büyük ki <laughs> yapıştıramıyorsun.
Eylül. Yalnız bu çok küçük. Çok küçük seçmişsin. Elime sığmıyor. Vay. Gösterir misin?
Güzel.
Şöyle bulanık oluyor. Çok güzel oldu. Yeterli mi sence? Diğerleri zaten simli.
Bence bir tane de şuralarına ekleyelim, tamam.
Hepsinden hemen hemen ikişer tane var. Yani üzülürsen de başka bir gün diğerini yine kullanırsın.
Çok küçükler. Almak da o kadar zor. Hangi parmağını?
Şu.
Orta parmağı. Tamam. Yamuk yaptım. Evet. Çok güzel oldu. Bir gösterir misin onu da? Şöyle. Mükemmel.
Şimdi şu parmak.
Hepsine takalım istiyorsan.
Yok yok, şu parmak. Bir tane de şurada.
Bir tane daha. Peki.
Ha, şimdi bu.
Onu da seç bakalım. Bu ne Eylül? Bulut.
Bulut ve kalp. Hep küçücük seçiyorum.
Evet. Şunu istedi Eylül.
Hep küçücüklerden seçiyorum.
Arkadaşlar alması o kadar zor ki. Çok küçük olduğu için çok zor alıyorum.
Biraz da yırtılıyor arkadaşlar. Sıkıdır olduğu gibi.
Ama dikkatli alırsak bak gayet de güzel aldık.
Çok güzel oldu ya anne.
Evet, çok güzel oldu Eylül'cüğüm. Tamam mı? Bir de arkadaşlar siz dün görmediniz.
Bana değil mi?
Videonun sonunda kasada Eylül bunu da istedi. Bu biliyorsunuz ki şöyle bir şey. Eylül nasıl bir şey? Bunu bize anlat.
Böyle jel gibi böyle yüzüne sürüyorsun bu tarafına. İstediğin yere sürebiliyorsun. Ama bunun jel gibi, o yüzden fırçayla sürüyoruz.
Tamam peki.
Elle de istediğin zaman sürüyorsun. Şimdi ben açıyorum arkadaşlar. Şöyle açtım. Evet, açtım ama ne çıktı? Evet, bunu da çıkartıyoruz.
Keşke bu da mor olsaydı Eylül.
Evet, şimdi de anneme vereceğim.
Değil mi? Değil mi?
Evet, şimdi de annem alır.
Mor olsaydı çok iyi olmaz mıydı?
Olurdu bence de.
Şöyle bir saçını çek.
Bunun grisi var arkadaşlar. Çok güzel. Bu yuvarlakları da var.
Evet, biz tüp olan şeklinde aldık.
Evet. Çünkü yuvarlak olanı görmemiştik.
Eylül şimdi ben bunu böyle fırçaya mı sıkacağım? Sen biliyorsun kullan.
İçine sokacaksın.
İçine girecek mi bu?
Girecek.
Bizim bir tane temiz bir fırçamız vardı.
Ben sokayım mı?
Boya fırçamız. Aa, hakikaten Eylül.
Tamam.
Ay çok heyecanlıyım. İlk defa bunu süreceğim.
Şimdi ben istediğim yere isteyeceğim. Şuraya.
Tamam. Biraz saçını çeker misin?
Saçıma gelebilir. Bir şey olmaz.
Biraz çek sen yine. Heh.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ama hep o bandıracaksın hep ona.
Nasıl yapacağım? Evet, çünkü az oluyor.
Çünkü az olacak.
Gel bakalım.
Evet, çok güzel oluyor. Değil mi?
Güzel oluyor da ben sürebiliyor muyum? Böyle mi sürülüyor bilemedim. Gel bakalım. Bol bol sürüyor mu Eylül? Bu sonra kurudukça güzelleşecek mi acaba?
Evet ama hiç ellememen gerek.
Öyle mi?
Kurumasını bekliyorsun. Hiç kaşımaman gerek. O zaman hiç gitmiyor.
Biraz dik oturur musun? Hı. Yeter bence Eylül ha?
Bence de.
Bir tane yıldız geldi Eylül.
Aa. <laughs> Çok güzel oldu. Tırnaklarım böyle, yüzüm böyle. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı
Unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.